Mehmet abi. Abi saygılar. Mehmet abicim. Abicim senin bu kova standart dışı be güzel abim be. Vallahi zabıta gelir Allah muhafaza dükkanını kapatır. Ondan sonra sokaklarda ağlaya ağlaya ben Butik Ali'den bu kovalardan bir tane niye almadım diye dolaşırsın yemin ederim bak.
Kovanın standartı mı olur Allah aşkına ya? Al işte bu da siyah.
Al işte bu da siyah. Bu da siyah. Tamam abi ben bilmem. O zaman gidersin Kenan Paşa'ya anlatırsın derdin. Tamamdır.
Tamam anlaşıldı tamam ver bir tane ver. Kimi niye götürdükleri belli değil. Şimdi bir kova yüzünden iş almayalım başımıza tamam ver.
Mehmet abicim senin güzel hatırına 150 lira.
150 lira.
Evet.
İyi. Veresiye aldıklarından düşeriz.
Mehmet abi bana her şeyi de abi veresiye aldıklarından düşeriz deme güzel abicim ne olur ya.
Düşeriz, düşeriz, düşeriz. Hadi hayırlı işler. Gel, hadi.
Mehmet abi. Vay be.
Butik Ali.
Komiserim.
Ne haber, ne yapaysın burada?
İyi, sen ne yaparsın komiserim, iyisin?
Ne yapayım, takılıyoruz burada işte. İş yapayırık, ne yapacağız?
İyi. İyi vallahi ya. Ne var ne yok?
Ne olsun işte, Allah'a şükür iyi. Hayırdır, bir derdin mi var?
Allah iyilik versin.
Sen derdin olmadan gelmezsin buralara.
Yok estağfurullah komiserim yani bir halinizi hatırınızı sorayım dedim yani.
Ha, hal hatır sormaya geldin.
He.
Aferin sana Ali, aferin. İyiyim iyiyim, sağ olasın abi.
Siz de sağ olun.
Hadi o zaman.
Komiserim ya.
Hı.
Acaba karakola bir tane kovalardan almaz mısınız he?
Karakola mı?
He karakola.
Oğlum,
Ya komiserim artık bütün iş yerlerinin önüne bu kovalardan alınmak mecburi. Kenan Paşa'nın emri var.
Butik Ali burası iş yeri mi? Butik Ali burası iş yeri mi? Ya da burası karakol. Karakol...
Komiserim içeride çalışanlar ne? Memur değil mi? Memursa iş yeridir o zaman. Ha karakola iş yeri ya.
Ya la ilahe illallah ya Butik Ali, karakolun önünde kova nerede görülmüş? Ha?
Komiserim meclisin önüne bile koyuyorlar ya. Bildiri var. Emir büyük yerden.
Yahu emir de esnaf değil Butik Ali, esnaf, polis demeyi. Bak bana, zaten kaçak mal sataysın, alacağım seni, koyacağım nezarete, karışacaksın orada anarşiklerin arasına, ondan sonra onların yanında bana onu de, bunu de, şunu de ama, ne dersen de ama, terörist deme diyeceksin, kurtar bakalım kurtarabiliyor musun öyle?
Ya komiserim bana her şeyi de ama kaçak mal satıyorsun deme ya.
Butik Ali, bana her şeyi de ama hala buradayım deme.
Ne münasebet komiserim, ne münasebet ya. Ben gidiyorum zaten.
Haydi, haydi.